Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. İsmin?
Bulduk. Deniz Durmaz.
Deniz Durmaz'a sevgilerimle. Buyur. Hoş geldiniz. İsminiz?
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Hira Akpınar.
Merhaba Hira. Hira. Akpınar'a sevgilerimle.
Fotoğraf çekebilir miyiz?
Ay tabii ki gel. Gel kızım.
Fotoğrafımızı çekebilir miyiz?
Gel. Gel bakalım kızım. Görüşürüz. Merhabalar, isminiz?
Melisa.
Melisa. Soy ismin?
Köksal.
Melisa. Sen misin gerçekten? Canım benim. Ah Melisa'm. Gel. Derya. Kartal abisi.
Canım.
Ah kardeşim. Ay saçın falan ne kadar <laughs> değişmiş, ne güzel olmuşsun. Ay, İnanamıyorum. Nasılsın, hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Sen nasılsın?
Teyzeciğim.
Özer Efe. Ah canım, kocaman olmuşsun.
Kocaman derken bari merhaba genç adam falan deseydin teyze ya.
Ay, serseriye bak, kocaman olmuşsun işte. İnanamıyorum. Ne zaman geldiniz siz?
Biz birkaç saat önce indik Türkiye'ye. Melisa da senin imza günün olduğunu öğrenmiş. Ve gidip sürpriz yapalım diye tutturdu.
Ay, yeğenim olmasa gelmeyecektiniz yani.
Olur mu öyle şey? Melisa bütün aileyle tanışmayı kafasına koydu, mecbur gelecektik.
Hayranım yani teyze, haberin olsun.
Ah canım benim, gel. Gel oturalım şöyle sohbet edelim, gel. Dur. Otur sen şöyle bakayım. Hı? Ay inanamıyorum. Canım benim. Artık mektup yazmıyorsun bana, bekliyorum hep.
Mektup biraz eskidi be teyze. Mailleşiyoruz ya.
Mektup da edebiyata dahildir be Melisacığım. Hem sen edebiyat okumuyor muydun?
Evet.
Ah canım.
Aa, kimse bu kapıyı duymuyor mu ayol? Sanırsın tapusu üstümde. Ya yavrum ne çabuk geldin sen.
Halacığım, bak sana kimleri getirdim.
Derya.
Halacığım.
Derya. Kuzum.
Çok özlemişim ya.
Güzel çocuğum benim. Hoş geldin Derya, hoş geldin. Evladım. Gel, gel. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Deryalar gelmiş.
Abla.
Derya. Ne güzel bir sürpriz oldu bu. Canım benim.
Efe, oğlum. Ne kadar büyümüşsün çocuğum sen. Beni hatırladın mı?
Büyük halamdın galiba. Somer amca.
Amca deme be insanların içinde. <laughs> Maşallah ya Efe, kocaman olmuşsun ha.
Türkan teyze.
Ay canım.
Kızım sen?
Ben sonra dahil olayım. Siz hasret giderim.
Tanıştırayım halacığım. Kızım Melisa.
Hoş geldin Melisa. Hoş geldin. Hoş geldin güzel çocuğum.
Gerçekten de çok tatlıymışsınız büyük hala. Dönüş teyzem mektuplarda sizden çok bahsetti.
Zaten onların içinde en çok Dönüş sever beni. Bu ikisi hayırsız.
Aşk olsun halacığım.
Halacığım, babam nerede?
Yukarıda.
Gel kızım, seni dedenle tanıştırayım. Bırak burayı.
Efe? Efe? Teyzem büyümüşsün.
Baba.
Ben geldim baba. Baba. Bak. Bak sana kimi getirdim. Torunun. Melisa.
Merhaba.
Ben dün gece rüyamda ne gördüm biliyor musun? Derya var ya Derya, benim kızım Derya Nesrin Hanım. O buraya gelmiş. Hem de yanında kızını getirmiş. Kızı sana o kadar çok benziyordu ki, o kadar güzeldi ki. Ben onun güzelliğinde seni gördüm Nesrin.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.